Jessica cilt bakımında temiz içerik ve alıcı ürünlerle zararlı kimyasallardan kaçınma yaklaşımını savunuyor. Kendisi cildinin hassas olduğunu, petrol türevleri ya da sentetik parfümler gibi içeriklere alerjik reaksiyon geliştirme eğiliminde olduğunu söylemiş. Bu yüzden kendi markası Beauty'yi güvenilir, temiz içerikli güzellik ürünleri kurmuş olması da şaşırtıcı değil. Sabah rutini. Jessica'nın sabahları elle tutulur, ferahlatıcı ve cilde enerji veren bir başlangıcı var. Öne çıkan adımlar şöyle. Mask kullanımı, sabahları Artı Mask adlı nem ve antioksidan bakımından zengin maskeyi yüzüne uygulayıp bekliyor. Bu onun cildi uyandırma ritüeli gibi. Serumla ışıltı, maskeden sonra vitamini içeren bir aydınlatıcı serum kullanıyor. Nemlendirici katmanlar, hafif yapılıyla bazını koruyor, ardından hidrogel gibi sulu, ferah nemlendiricilerle nem takviyesi yapıyor. Ek yağ veya kullanımı, özellikle soğuk havalarda ya da nemlendirici kategorisinde ürünleri makyaj altı ya da tek başına kullanabiliyor. Güneş koruması, gün ışığının kaçınılmaz etkilerine karşı güneş koruyucu veya en azından UV filtresi içeren ürünlerle cildini koruma alışkanlığı var. Akşam rutini ve gece bakımı. Gece, cildin yenilenmesi için özel bir alan demek. Jessica'nın akşam rutini de bu amaca hizmet adımlar içeriyor. Çift temizleme, makyaj varsa önce gel formülasyonlu temizleyiciyle makyajı çözdürüyor, ardından daha nazik bir köpüren temizleyiciyle kalıntıları arındırıyor. Aktif bakımlar, serumlar, retinol içeren özel bir formül örneğin Shani Darden'ın Retinol Reform gibi cilt dokusunu yenileyici ürünlere yer veriyor. Ayrıca Beauty Sleep Resurfacing Serum gibi hafif eksfoliyatör etkili serumları belli günlerde kullanıyor. Yoğun nemlendirme, gece nemlendiricileri genelde daha yoğun yapıda oluyor, hidrojel krem yine burada başrolü alıyor. Yağ veya takviyesi, organik yüz yağı ya da kullanarak kilitleme yapıyor. Göz çevresi bakımı, özel göz ya da krem kullanımıyla hassas bölgeyi destekliyor. Ünlüler hakkında daha fazla ilgi çekici bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolardan ilk sizlerin haberdar olması için bildirimleri açmayı unutmayın.